Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Türkçe ismi tesbih çiçeği, Latince ismi Senecio rowleyanus olan sukulent çeşidi bitkimizi anlatıyor olacağım. E, çoğaltılmasından başlamak istiyorum arkadaşlar. E, direkt normalde sarkan bir cins. E, sarkan bölümlerini alıp toprağa yatırdığımızda şöyle gördüğünüz gibi boğum yerlerinden kök veriyor arkadaşlar. Burada yine var. Şu şekilde. Bunu bu şekilde iyice toprağa sabitlememiz gerekiyor. Ee, ben bunu tel tokanın ağzını açarak yapıyorum arkadaşlar. Dilerseniz firketeyle de yapabilirsiniz. E, fakat e, tuttuğu zaman tel tokayı çıkarmanız, tel toka veya firketeyi çıkarmanız tavsiyemdir. Çünkü e, sudan dolayı paslanıp bitkinize zarar vermesini istemem. Bu şekilde sabitlemesini yapıyoruz arkadaşlar. İyice toprağa temasını sağlıyoruz. Çiçeklerinin inanılmaz tatlı bir kokusu var. Eğer e, bu bitkiye sahip olursanız ve çiçek açarsa kesinlikle koklamanızı tavsiye ediyorum. Şu bölümü de sabitlemek istiyorum çünkü biraz havada gibime geliyor. Bunun dışında şu şekilde e, kopardığınız parçaları da toprağın üzerine koyduğunuzda yüksek ihtimalle bunlar da tutacaktır. Bu şekilde de çoğaltabilirsiniz. Bunun dışında sulamasına gelecek olursak arkadaşlar, bütün sukulent çeşitlerinde olduğu gibi toprak kurudukça sulamasını yapabilirsiniz. Bunun dışında anlatılacak pek bir şey yok zaten. Daha sonraki videolarımda görüşmek için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.